Şimdi sen orada durmuyorsun değil mi? Best F M olarak orada durmuyorsun orada. Tabii ezan okunuyor. Hı hı. İkindi ezanı bu ya. İkindi ezanı da bir şöyle bir dönem bakalım götümüzü ikindi ezanına doğru bir dönem. Ha. Ha. Yayında güzel mi çıkıyor? Kamerayı kapattım ben de yayını. Hı hı. Best F M ya. Best F M'de iş yok. Best F M kapanmış. Kapanmış Best F M. Yalan yayını, yalan dolan yayını o. Bir nokta vergisini ödeyemediğimiz için kapattık. Nokta dergisinin vergisini ödemediğimiz için kapattık gittik o radyoyu biz. Kapanmış radyo. Kapanıyor zaten. Süre bitiyor. Radyonun kapanma saati bile belli bizim. Hı hı. yirmi dört saat yayın yapıyoruz amına koyayım. Manisa'dan ha. doksan sekiz nokta ne bileyim at kafadan Manisa'dan herhangi bir yerden yayın yapıyoruz. yirmi dört saat. doksan istediğimiz frekanstan yayın yapıyoruz. doksan doksanı doksanı yok bunun. İstediğimiz frekanstan. Abi istediğim frekanstayım. Mini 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 mi hastayım. O o D J'lerin var ya, o televizyoncuların, radyocuların götlerine de hastayım, amlarına da hastayım. Yaraklarına keser atayım amınayım. Keseyim de keserle yarak kesen bir tane adam varmış ya. Ha, onu size bir hatırlatayım dedim sadece.